Herkese selam canlarım, merhabalar, hoş geldiniz kanalıma ve yayınıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir açılımda karşınızdayım. Üçüncü kişileri konuşturacağız bu açılımda. Arkasını size dönüp giden, üçüncü bir kişinin peşine takılan aklınızdaki kişileri konuşturacağım. Ee, ve seçtiği o üçüncü kişiyi konuşturalım. Bir bakalım nedir, son durum nedir, son enerjiler nedir, bunu görmeye niyet ediyorum. Önce enerji kartından seçmekle başlıyorum. Bu ikisinin arasında şu an nasıl bir enerji hakim? Bir bakalım. Sizler aklınızdaki kişilere yoğunlaşın. Ve ben de bu açılımın diğer açılımlar gibi kolektif bir açılım olduğunu tekrar etmek istiyorum. Birebir bir açılım değildir. Alma verme dengesini koruyalım canlar. Lütfen, bu çok önemli. Haydi bakalım soralım bir, diyelim ki şu an her ikinizin, yani hem aklınızdaki kişinin hem arkasını dönüp size tercih ettiği kişinin, her ikisinin birbirlerine karşı ortak enerjisi nedir? Önce onu bir seçelim. Tutku, iletişim, düşmanlık, suçluluk. Hem tutku var, hem iletişim var. Demek ki bir aradalar, görüşüyorlar, konuşuyorlar. Hem e, tutku hakim, hem iletişim hakim. Bazen oluyor düşmanlar birbirlerine. Bazen ise bu kişilerin, çünkü ortak enerjileri seçtim, e, suçluluk duyduklarını söyleyebilirim. <clears throat> Evet. Peki senin, yani aklınızdaki kişinin o kişiye karşı düşüncesi nedir, enerjisi nedir? Romantizm. Demek ki aklınızdaki kişi o kişiye karşı inanılmaz bir tutku enerjisinde ve tükeniyorum diyor. Tükenmek. Belki de bana bu yetmiyor diyor olabilir. Her şey bu değil diyor olabilir. Peki bu kişinin, o üçüncü kişinin enerjisine bir bakalım nasıl bir enerjide. Kaybetme korkusu var ve özlüyorum ben sürekli diyor. Demek ki burada bir bağımlılık çalıştırıyor bu kişi. Aklınızdaki kişiye. Evet. <clears throat> Devam edelim. Şuradan bir soralım bakalım aklınızdaki kişi. Şu an beraber olduğun kişiye karşı duyguların nedir? Haydi bakalım.
Çok güzel bir kadın diyor. Zamanında diyor ona çok değer verdim. Hala daha değer veriyorum aslında. Ama öte yandan <clears throat> mutsuzum. Bu ilişki beni yeterli şekilde tatmin etmiyor. Mutsuzum. Çok güzel, çok marifetli, çok becerikli, güzel bir bayan. Ee, bu kişi evlenmiş, ayrılmış, çocuklu bir insan da olabilir bu arada. Ee, ona çok değer verdim, veriyorum da, e, seviyorum da ama bir şeyler beni bu ilişkide tatmin etmiyor. Yani tam aslında o istediğim her neyse ona ulaşamıyorum. Peki. Seni tatmin etmeyen ne? Seni mutsuz eden ne bu ilişkide? Seni mutsuz eden ne? Ben diyor bir haksızlık yaptım. Ben diyor bir yalanlar yap, söyledim. Gizlediğim bir şeyler vardı. Ben sıkıntı yarattım ve bu sayede <clears throat> size, videomu dinleyen arkadaşım size karşı e, yalan söylemiş, size yalan söylemiş, size ihanet etmiş, sizden bir şeyler gizlemiş ve ben diyor aramı diyor e, o kişiyle bozdum diyor, ani bir tartışma yarattım diyor, hiç olmadık bir zaman ve arkamı ona dönüp gittim diyor. Ve bu durum aslında belki de ilişkimde şu an mutsuzluk yaşamama sebep olabiliyor. Her ne kadar şu anki kişiyi sevsem de, onu değerli görsem de, ona karşı tutkum, arzum olsa da içten içe bir tarafım e, eziliyor. Yani sana yaşattıklarından ötürü yaptığı o, hak, o haksızlığın farkında ve bu durum onun şu anki hayatında mutsuz olmasına sebep oluyor. Peki pişman mısın? Pişman mısın yaptıklarından ötürü? Bir başkasına tercih ettiğinden ötürü pişman mısın? Aslında pişman arkadaşlar. Bakın. Burada düşünen, dua eden, üzülen ve sararıp solan ve gerçek anlamda belki de gerçekten şu an hasta olan bir insan var. Fazla düşünceden. Demek ki bu pişman ki düşünüyor bunu. Yaptıklarının yanlış olduğunun farkında ve bunu düşünüyor. Ama bunu belli etmiyor etrafına. Bunu içsel olarak yaşıyor. Kendince yaşıyor. Ne karşısındaki kişiye belli ediyor ne de senin haberin var bu durumda. Bunu kendisi düşünüyor. Peki. Karşı tarafa bir bakalım.
Gerçek niyetin nedir? Şu an beraber olduğun kişiyi gerçekten seviyor musun? Evet. Bizim aramızda aşk var, tutku var diyor. Ama bir o kadar da ikilem yaşıyorum diyor. Ama ona karşı büyük bir tutkum var diyor. Bir, büyük bir aşkım var diyor. Neyin ikilemini yaşıyorsun? Ben diyor ona sahip olabilmem için diyor farklı bir enerjideyim. Ona farklı bir enerji yansıtıyorum. Aslında ben farklı bir enerjideyim. Burada iki yüzlülük e, oynadığını söylüyor. E, çünkü ben diyor o anahtarı alacağım. Şu an beraber olduğum kişinin kalbine girmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Ben o anahtarı alacağım ve ben o kişiyle tamamlanmak istiyorum diyor. Gerçekten bir nikah, bir evlilik istediğini söylüyor. Aramızda şu an bir takım sınırlar var. Belki de biraz zamanı var. Bir şeyler hemen istediğimiz gibi gitmiyor ama benim amacım bu kişiyle evlenmek, yuva kurmak. Ve ben o yüzden farklı bir enerji yansıtıyorum karşı tarafa. Peki gerçek kişiliğin nedir aslında? Sen kimsin? Nasıl bir insansın? Ben çok kıskanç bir insanımdır. Ben bana ait olanı paylaşmayı sevmem. Sadece benim olmalı. Ve bu kıskançlığımdan ötürü zaman zaman öfkelenebiliyorum. Ama ben onu gerçekten seviyorum diyor. Bakın. Ve onun benim olması, benim olması için, sadece bana ait olması için elimden geleni yaparım diyor. Peki. Elimden geleni yaparım derken ne yaparsın mesela? O kişinin seni sevmesi için, sana değer vermesi için veya seninle evlenmesi için ne yaparsın? Her şeyden vazgeçmeyi bilirim diyor. Ben her şeyden vazgeçmeyi bilirim diyor. Gerçekten o kişiye karşı bir tutkum var, hevesim var, heyecanım var, istiyorum, benim olsun istiyorum, sadece bana ait olmasını istiyorum. Bir şeylere gözümü yumuyor olabilirim, kararsızlık, ikilem, ikilemler yaşıyor olabilirim, kararsız kalabilirim. Bilinçaltımda o kadar çok kaynama var ki, o kadar çok e, nasıl diyeyim, e, dalgalanmalar söz konusu ki. Ama ben her şeyden vazgeçebilirim. Bu tutku için sadece ona yönelebilirim. Onu da yapabilirim.
Evet. Ama şu an eylemsizim. Şu an eylemsiz kalmayı tercih ediyorum. Yani bir şey yaparken de iyice idrak etmek istiyorum. Yani sağlam adımlarla gitmek istediğini söylüyor. Peki sizi bırakıp giden kişi size karşı ne hissediyor? Size karşı ne hissediyor? Sizinle aslında eskiden yaşadığı o güzel anları, o tatlı anları özlediğini söylüyor bu kişi. Size hala e, masum bir sevgi besliyor aslında. Size karşı kötü bir kini yok. Eğer bir çocuğunuz varsa e, çocuğunu da özlediğini söylüyor. Ben diyor senden e, evet her şeyim var. Maddi manevi zenginlik içerisindeyim. Her şeyim var. Hayatımdan memnunum ama mutsuzum. Huzurluyum ama hüzünlüyüm. Bir tarafım eksik. Bir tarafım eksik. Seninle olan o güzel anılarımı, o güzel günlerimi özlüyorum. Sana bir kinim yok diyor. Evet sana haksızlık yaptım. Bunu biliyorum, bunun farkındayım diyor ve bunun acısını da yaşıyorum diyor. Peki bir özür diler misin? Bir barışma e, eyleminde bulunur musun? Ne yapmayı düşünüyorsun? İstiyorum ama yapamıyorum. Sana gelmek istiyorum ama yapamıyorum. Şu an gerçekten hem depresif bir haldeyim, hem yorgun bir haldeyim. Ee, yani sırrımı kime söyleyeyim, derdimi kime paylaşayım, beni anlayan kimse olmaz ki. Ve bu beni yedi bitirdi. Ben şu an tam anlamıyla şu haldeyim ve şu haldeyim. Sana gelmek istiyorum ama gelemiyorum. Neden gelemiyorsun? Neden gelemiyorsun? Çünkü seninle mutlu bir yuvamız varken, sizin mutlaka çocuklarınız da var arkadaşlar. Seninle mutlu bir yuvamız varken aramıza üçüncü bir kişiyi koydum. Ve bu durum beni her ne kadar arkamı dönüp sana gitmiş olsam dahi o zaman belki bir şey anlamadım, anlayamadım. Bir tutkunun hevesin peşinden gittim ama o kadar kalbimi acıtıyor ki bu durum. Bak şu an bu haldeyim. Önümü göremiyorum. Yani ben bu kişiyi evet tutku var, haz var, aşk var ama ben bu kişiyle önümü göremiyorum diyor. Ve bu yüzden de aslında sana gelemiyorum diyor. Çünkü sana gelecek yüzüm de yok. Sana gelecek yüzüm de yok diyor.
Peki onu sana bağlayan veya seni ona bağlayan şey nedir? Sen onun neyine gittin yani ya da neyini sevdin de gittin? Ben bir tutkuya bağlandım diyor. O an diyor şeytana uydum diyor. O kişi bana çok cazip geldi. Ve ben kandırıldım. Benim zihnim onunla dolu oldu. Yani sürekli hep onu düşünür oldum. Ne yaptı bana bilmiyorum. Ama e, bir anda her şey oldu. Tutkuyla bağlandım. Her şey bir anda oldu ve ben her şeyi bir anda seninle silip attım, söküp attım. Ne olduğunu ben de anlayamadım. Bu kişi e, bana öyle yaklaştı ki e, her şeyi çok ince ayrıntısına kadar düşünüyordu. İşte belki de gözüme girmek için her şeyi yapıyordu ve ben ona tutuldum. Ona bir bağımlılık çalıştırdım. Aramızda muhteşem bir tutku vardı, bir aşk vardı, bir arzu vardı ve sürekli gece gündüz onu düşünüyordum. Peki neden bağlandın? Yani bu kişi e, nasıl bir anda o kişiye bağlandı? Bu kişi nasıl bir anda sana sırtını çevirdi gitti? Bunun sebebi ne olabilir? Yani bu bir anda her şeyin oluşunun sebebi ne olabilir? Bir öfkenin peşine yaşadığınız bir tartışma veya son tartışma onu son raddeye getirmiş. Zaten aslında belki de ondan önce de aklında böyle bir planı vardı. Sizinle olan ilişkiniz belki ona artık eskisi gibi o canlılık yoktu. Ve son yaşadığınız durum her neyse bununla alakalı net kararımı verdim diyor. Ve ben o yüzden bu şekilde davrandım diyor. Veya bu ilişkide eğer siz sürekli gittiyseniz, sürekli sırtınızı çevirdiyseniz, sürekli trip attıysanız, sürekli onu yalnız bıraktıysanız bu durum da onu öfkelendirmiş olabilir. Ve bundan sonra o kararı aldım diyor ben. Karşı tarafa olan enerjisine bir bakalım. Aklınızdaki kişi karşı tarafla ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor, nedir düşünceleri bir bakalım.
Şu an diyor zorlayıcı durumlar yaşıyorum. Çaba harcamak, karşılık beklemek, gösterilen çabanın karşılığını alamamak. Yani ben diyor çabaladım, bir şeyler yaptım. Yahu ben yuvamı yıktım. Ben sevdiklerime arkamı döndüm, senin için geldim. O kadar çaba mücadele gösterdim ama verdiğim çabanın karşılığını sen de tam olarak alamıyorum diyor karşı tarafa. Yani bir şey onu mutsuz ediyor orada, bir şey onu mutsuz ediyor. Nedir? Ve diyor ki ruhunu birleştiğini hissetmesi, sevdiğinin yanında olması, hasretle, şevkle yaşanan duyguyu içten hissedilmesi. Ben diyor sana ruhumla geldim. Seni şevkle istedim, hasretle istedim, seni çok istedim. Sana e, tüm samimi duygularımla geldim diyor. Ve bu yüzden çok çaba harcadım diyor. Seninle bir araya gelmek için. Ee, ve yaşadığı ana odaklanmak, özgürce davranmak, istediğini yapmak, rahatlamış hissetmek, kendini serbest bırakmak. Demek diyor ki ben de seninle olan ilişkimde istediğimi yapmak istedim. Kendim özgür olmak istedim. Belki de sözümü geçirmek istedim. Belki de bu yüzden size arkasını dönüp gitti. Kendi ilişkisinde bunu yapamıyordu, yapamıyordu belki de. Sözünü geçiremiyordu, sözü dinlenmiyordu. Sürekli belki de siz küsüp gidiyordunuz, belki annenize gidiyordunuz, belki arkanızı dönüp gidiyordunuz ya da engelliyordunuz. Yani bilemiyorum arkadaşlar. Yani burada her ne varsa bu kişinin özgürlüğü kısıtlanmış ve bu kişi gittiği kişide özgürlük aramış. Kendimi serbest bırakmak istiyorum diyor, özgür olmak istiyorum diyor. Peki şu an size karşı bu kişi nasıl bir enerjide bir bakalım. Kimyasal çekim kartı çıktı. Ait olduğunu hissetmek, kendini arzuladığın kişiye bırakmak. Ben diyor ne olursa olsun diyor sana aitim. Ama diyor yaşanan olaya karşı zaman kazanma e, sürecindeyim, zaman kazanıyorum diyor. Yapılacak işleri yarım bırakma süreci var diyor ve bir şeyleri bilerek uzatıyorum diyor. Şu an diyor gelmek istesem bile gelemiyorum diyor. Bir şeyleri erteliyorum diyor. Ve diyor ki gerçekleşmesini istemediği bir olayın gerçeğe dönme ihtimali, yaşanacak korku ve tedirginlik. Şu an diyor sana gelsem diyor Ee, yani gelirsem eğer diyor, tedirginlik yaşayacağım. Korkularım var. Çünkü e, bir şeylerin gerçekleşmesini istemiyorum. Belki de beni reddedeceksin. Belki de beni istemeyeceksin. Belki de benim yaptığım yanlışları benim yüzüme vuracaksın. Bunun korkusunu yaşıyorum diyor. O yüzden bir şeyleri erteliyorum diyor, diyor. Ve şu an diyor zamanı değil. Peki o mu ben mi? Yani e, şu an beraber olduğun kişiyi mi seçiyorsun? Ya da istiyorsun ömür boyu hayatında ya da beni mi istiyorsun? Önce soralım bakalım. Onu istiyor musun ömür boyu? Ben diyor o devri kapatacağım. Şu an ikilemlerim var. İkilemlerim var, ikilem yaşıyorum. Ben diyor o devri kapatacağım diyor ve ben diyor artık benim istediğim gibi olsun istiyorum diyor. O ikilemimi atlatır atlatmaz benim istediğim gibi olsun diyor. Senin istediğin nedir peki? Pişmanlık duyduğum, gizlediğim, sakladığım, üzüldüğüm, üzdüğüm durum neyse onu şifalandırmak istiyorum diyor bu kişi. Peki beni istiyor musun? Madem karşı tarafı istemiyorsun, diyorsun ki ben diyorsun o devri kapatacağım, o dönemi bitireceğim. İkilemimi bitirir bitirmez. Yani kafamı rahatlatır rahatlatmaz benim istediğim gibi olacak ve ben e, bu pişmanlığımı, pişmanlığıma sebebiyet veren veya gizli tuttuğum her neyse bunu iyileştirmek için uğraşacağım diyorsun. Peki bana karşı ne dersin? O kişiyi istemiyorsun anladığım kadarıyla. Beni istiyor musun? Seninle olan ilişkimde de çok üzüldüm, çok incindim. Birçok fedakarlık yaptım aslında. Ben seninle olan ilişkimde de çok emek verdim ama sen bunu görmedin. Sürekli bana arkanı döndün gittin. Beni çok yalnız bıraktın. Ve ben e, o dönem inatçı, duygusuz bir adama dönüştüm sayende. Şu an her ne kadar duygusuz, inatçı olsam da, görünüyor olsam da kupa ası. Seni seviyorum ben, seni istiyorum ben. Seninle yeniden barışmak istiyorum. Seninle bir araya gelmek istiyorum. Seninle hediyeleşmek istiyorum diyor. O inatçı tavrımın, o huysuz, agresif, duygusuz tavrımın, kişiliğimin arkasında sana karşı bir aşk yatıyor, bir sevgi yatıyor. Ama bir o kadar kaygılarım, endişelerim var. Acaba yap- yapabilir miyim? Acaba o sorumluluğu tekrar üstüme alabilir miyim? Acaba sen buna müsaade eder misin?
Bana bu şansı tekrar verir misin? Kaygıları olan bir kişi var. Ama bu kişi size döner arkadaşlar. Peki siz ne yapmalısınız? Bu kişi size gelirse siz ne yapmalısınız? Siz ailenize bağlı, çoluğunuza çocuğunuza bağlı bireylersiniz. Aslında yuvanıza bağlı bireylersiniz. O yüzden birazcık e, hani sizin de hala ona karşı hisleriniz, duygularınız var. Unutamıyorsunuz. Ama tedirginlikleriniz, korkularınız sizin de var. O yüzden bu ilişkiye dair aslında hani e, öne adım atmak istiyorsunuz ama sürekli kendinizi geriye de çekiyorsunuz ister istemez. Siz ne yapmalısınız dedim. Kesin bir karar vermelisiniz. Net bir karar vermelisiniz. Eğer o yola çıkıyorsanız, hazır olduğunuz an o yola çık, yani o, o yola çıkmayı istiyorsanız doğru zamanı, doğru anı bekleyin. Keskin, net bir karar verin ve o teraziyi dengeleyin diyor. Ya da şöyle diyor size. Size kim ne veriyorsa o kadar verin. Fazlasını vermeyin. Çok ödün verdiniz. Çünkü siz zaten aslında yani zaman zaman olabilir, küslükler olabilir, arkanızı dönmüş olabilirsiniz, birbirinizi incitmiş olabilirsiniz. Bu her, her evlilikte, her ilişkide olan şeyler. Ee, ama ne olursa olsun yuvanıza, çoluğunuza, çocuğunuza, eşinize bağlı bireylersiniz. Ve fazla emek, fazla fedakarlık verdiniz. Sana diyor ki aslında e, şimdi eğer gelirse sana bekle. Yani onu sevdiğini, ona değer verdiğini, onu hala istediğini ona belli etme. O dengeyi korumaya çalış. Ve bırak biraz karşı taraf sana değer versin diyor. Bir şeyleri zamana bırak diyor. Ve bunu unutma ki sen çok güçlü bir insansın. En az onun kadar, yani istediğin her şeyi yapabilecek güçte, kapasitede bir insansın. O yüzden birazcık sezgilerine, hislerine kulak ver. E, ani hareketler yapma, ani e, öfkeler barındırma, ani tavırlar sergileme. Sakinliğini koru diyor sana. Eğer o gelirse sakinliğini koru ve o dengeyi kurmaya çalış diyor kartlarım. Evet, bu açılımım bu kadardı arkadaşlar. Umarım her birinize şifa olsun diliyorum. Umarım aklınızdaki sorulara cevap alabilmişsinizdir. Yorumlar kısmında buluşalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.